Ona abd olmak bu yollardan geçer. Bütün mahlukat üstünde mevki kazanırsın. Allah'a kullukta SULTANLIK var. Nefse ve şeytanla kullukta esirlikten öte GEDALIK var. Ayağı zincirli, boynu zincirli, elleri zincirli, yerde sürüklerler. Dünyanın en zengin adamı da olsa esirdir. Köle değil. Kölenin yine bir izzeti var. Hizmetlerini görüyor. Savaşta gelmiş, ırza, namusa, mala gözünü dikmiş, harp yapmış, harpte esir düştü mü köle olur artık. Ondan sonraki hayat ona olamaz. Esir bunun bir ötesi, geda bunun bir aşağısı. Allah'a kullukta Allah SULTANLIK bahşediyor. Yakınlık bahşediyor çünkü sultana kullukla gidebilirsin. Hevaya ve nefse kullukta zillet var. Rezalet var. Evet. Eğer ubudiyetten istinkaf etsen, en üstün asleni takvimde yaratılmış insan, en aciz mahlukat, en zelil onlara, aciz mahlukata zelil bir abd olursun. Paranın kulu olur. Her menfaati gördüğünün önünde eğilir. Şeytanın diyor ayağının altını öpecek derecede rezil olur. Allah'ım sen bizi öyle bir akibetten muhafaza eyle.